Kocasinan Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü'nden geliyoruz. Sizlere atıklarımız hakkında bilgi vereceğiz. Şimdi öğretmenlerimiz her zaman şunu söylüyor değil mi? Çevremizi temiz tutalım. Peki çocuklar, çevre nedir? Neyi temiz tutacağız biz? Çevre deyince aklımıza ne geliyor?
Evlerimizin önü.
Evlerimizin önü, evet.
Doğa.
Doğa,
Orman.
ormanlık alanlar, etrafımız, parklarımız, doğru.
Etrafımız. Parklar. Sokak.
Sokaklarımız,
Dünyamız.
dünyamız, herkesin kendi ağırlığını yedi katı kadar çöp ürettiğini düşünün. Bakın, bu gördüğünüz görüntü, bu gördüğünüz çevre kirliliği bizim çöpe attıklarımızdan kaynaklanıyor. Peki her şeyi çöpe atarsak çevremiz bu hale geliyor. Peki çöpe atmayıp ne yapacağız?
Tasarruflu kullanacağız.
Tasarruflu kullanacağız. Peki işimize yaramıyor ama atılması gerekiyor.
Geri dönüşüme atmalıyız.
Evet, bu görüntüyü azaltmamızın tek yolu geri dönüşüm yapmak.
Evet.
İşimize yaramayan şeyin işe yarar hale getirilmesidir geri dönüşüm. Belediyemizin Kayseri toplama ayırma tesisi vardır.
Evet.
Burada sizin atmış olduğunuz, karışık olarak atmış olduğunuz ambalaj atıkları bu resimde gördüğünüz gibi bantta ilerler. Resimde gördüğünüz işte abilerden biri kağıdı seçer, biri plastiği, biri camı, biri metali. Böylelikle atıklar birbirinden ayrılmış olur. Eğer ki hala bantta bir şeyler varsa demek ki siz o kutuya, poşete çöp atmışsınızdır. O çöpler de burada, burada ayrıştırılır. Sonra ilgili fabrikaya gider. Şimdi burada e, kağıtlar ayrı olarak burada ayrıştırıldı. Kağıt, kağıt fabrikasına gitti diyelim. Önce kağıtlar küçük parçalara öğütülür. Öğütüldükten sonra hamur, e, suyla karıştırılıp hamur haline dönüştürülür. Evde ailelerimizin hamur açması gibi düşünün. O şekilde inceltilir, kurutulup tekrar rulo haline getirilir. Yani tekrar bizim kullanımıza sunulur. Bizim işimize yaramayan bir defter, kağıt tekrar bize defter olarak, kitap olarak, ne bileyim bir peçete, kağıt havlu olarak geri gelecektir. Ama siz onu çöpe atarsanız ne olur? Birincisi çevreyi kirletiriz. İkincisi, her, bakın çocuklar, her yaşta kitaba, deftere ihtiyacımız var. Bu sefer bu kağıtları ağaçlardan elde edeceğiz. Suyumuz kullanılacak, enerjimiz kullanılacak, yakıt kullanılacak. E bir de onu çöpe attık, çevreyi kirlettik. Yani bir kağıdı çöpe atmak çevreye, doğaya kat kat zarar vermektir. Ama geri dönüşüm atarsanız kısa bir işlemden sonra yine bizim kullanımıza sunulacaktır. Yani çocuklar, kullandığımız her şeyde az da olsa geri dönüşüm ürünü var. Yani yeter ki bunu çöpe atmayalım. yirmi beş adet geri kazanılmış içecek şişesinden bir plastik mont elde edilebilir. Bakın giydiğimiz montlar. Bir ton kağıdın geri dönüşümüyle yaklaşık on yedi adet ağacı kurtarmış oluyoruz. Okulda geri dönüşüm kutusu var değil mi çocuklar?
Evet.
Evet.
Bir de sizden şöyle bir ricada bulunuyorum. Eğer ki evlerinize mavi poşet gelmiyorsa ailelerinize söyleyin, belediyemizi arasınlar. Biz evinize mavi poşet bıraktıralım. Sıfır atık demek, birincisi alışkanlıklarımızı değiştirip atık oluşmayacak şekilde hareket etmek. İkincisi oluşan atığı farklı değerlendirmek. Yine de bir atık oluşuyorsa doğru yere atmaktır çocuklar.